Ya. Valla ben mor bir ışık buldum.
Beni kovalıyorlar.
Mor ışığa gel. <chuckles> Tam mor ışık.
Hayvan gibi kovalıyorlar hem de. Arkama bile bakamıyorum şu anda.
Bak <chuckles> seni izliyor.
Nasıl?
Tam o kamyon üstüne çık.
Allah'ım sese bak. Şurada bir mor ışık gördüm ama.
Seni ışınladım.
Çok şükür ya.
<chuckles>